Kaç var var? elli. Sinan.
Sen, sen ya da Kerim.
Başla başla.
Evet, dediğiniz gibi yirmi yedi Şubat'ta böyle bir elim kaza olmuştu. Deniz ailesinin aracı Akyayla Mahallesi'nden gelirken dereye uçmuş ve maalesef Uğur bebeğimiz kaybolmuştu. Onun arama kurtarma çalışmaları şu anda yoğun bir şekilde devam ediyor. İşte Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin İtfaiye Daire Başkanlığı'ndan ekipler, dalgıçlar, AFAD'ın, UMKE'nin, yüz on ikinin ekipleri ve şu anda da gördüğünüz gibi Ankara'dan jandarma arama kurtarma J A K timleri geldiler buraya. Sağ olsunlar. Onlar daha profesyonel bir şekilde aramalarına devam ediyorlar. Her zaman söylediğimiz gibi işte Allah'tan ümit kesilmez. Yani en kötü ihtimalle inşallah Uğur bebeğimizin cenazesini bulmak için burada gayret sarf ediyoruz. Ekiplerimize Allah kolaylık versin. Ee, ailenin başı sağ olsun. Sevenlerinin başı sağ olsun diyorum.
Belediye olarak siz de destekliyorsunuz herhalde bu çalışmaları, değil mi?
Tabii.
Ekip, ekip anlamında.
Yani bizim de e, anca yüzeysel olarak e, gözlem yapacak ekiplerimiz var burada. Dere boyunda geziyorlar. Yaklaşık elli kişilik ekibimiz. Onun haricinde ihtiyaç oldukça e, buradaki arama kurtarma timlerinin, gönüllülerin e, lojistik ihtiyaçlarını karşılamak için elimizden geleni yapıyoruz.
O var. Dört kişi biz bu taraftayız. Şimdi Güney Körfezi gidiyor.
Arkadan kurtarıyorum şimdi. Şu daldan kurtar şunu. Bekle. Kaldır ipi. Bırakma abi.
Gerdiriyor mu şey mi?
Abi boş ver abi, sal kendini.
Abi boş ver, şey yok, fazla yok.
Sağ, sağ şey Kendisine diğer, değerlendir, kendisine getirecek ama seninle nerede buluşacak ona göre anlaşacak. Tamam.
O gece ilk buraya gelen sizdiniz. Gördüğünüz manzara neydi burada?
Evet efendim, e, buradan veteriner gidiyormuş bizim yolumuzdan. Veterinere iki tane ambulans, bir tane itfaiye aracı denk gelmiş. Veteriner beni aradı. Muhtarım dedi, köyünüzde bir kaza varmış herhalde dedi. Benim bildiğime kadar dedi. İki tane ambulans, bir tane itfaiye aracı gitti dedi. Ben de e, benim bilgim yok dedim. Bizim minibüsçü var. Minibüsçüyü aradım. Dedi ben evdeyim. Herhangi bir kazadan olay haberim yok. Ben de yanmadım ama benim komşular vardı burada. Şimdi onlar gittiler. Onlar yanmış olabilir mi dedi. Ben köy meydanına çıktım. Arkadaşlar varmış gençlik. Bizim orada köy meydanı toplanıyor. Onlara sordum, bizim bir bilgimiz yoktu. Biz yangın mangın mı var acaba gibilerde. Köyün dışına çıktık. Bizim minibüsçü bu olayı duymuş. Atladık hemen geldik. Geldiğimizde araç yoktu. Bayan Söğüt'ün e, derenin ortasındaki söğüt dalına tutunmuş. Biz de biraz e, tecrübesiz geldik. Yani herhangi bir ne olduğunu bilmediğimiz için baltamız yoktu, ışığımız yoktu. E, kadını kurtarmakta biraz suyun ortasında kalmış, zorlandık. Ağaçlardan köprü yaptık. E, sağlıkçılar geldi, sağlıkçı arkadaşlar. Efendime söyleyeyim, kadını çıkardık.